Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sahipsiz köpeklerle ilgili konuya değinmek istiyorum ama böyle kısaca ve kesinlikle böyle birilerini yermek veya yargılamak için değil veya işte kızmak veya içimi dökmek için değil. Sadece bu konuyla ilgili bildiğim ve belki de başka yerde duymadığınız bir iki tane bir şey söylemek için. O da spiritüel açıdan oldukları için değineceğim. Şöyle arkadaşlar, ilki benim şahsen ilgilendiğim bir vakaydı. Bu vaka bir danışan tabii ki yıllar önce ailesinde büyü olup olmadığını öğrenmek üzere bana başvurdu. Biliyorsunuz ki biz bu tip çalışmaları bilinçaltı düzeyinde yapıyoruz. Bakıyoruz işte kişide veya ailede büyü var mı gerçekten, ki genelde büyü diye bir şey yoktur zaten ama farklı işte aileyi veya kişiyi kasan, işte onu engelleyen enerjiler var. Bunlarda da genelde karma oluyor ya da işte vebal oluyor. Ya kişiden kaynaklı ya aileden kaynaklı ya kolektiften kaynaklı falan. Danışan da şöyle bir şey demişti. Ya anlayamadığımız bir şekilde bir anda ailemizde büyük bir sorun olmaya başladı. Yani olacak hiçbir işimiz olmuyor. Bütün işlerimiz ters gidiyor. Hem sağlıksal hem parasal yönden bereketimiz kaçtı bizim. Ve bu o kadar gözle görülür bariz ki hani biz gerçekten büyüden şüphelendik. Ne oldu acaba diye. Şimdi alana baktığımda, ailenin alanına baktığımda, çünkü aile diye bahsediyor danışan. Küçük beyaz bir köpek gördüm. Böyle çok mazlum, çok sevimli aynı zamanda ama üzgün bir köpek. Tabii şimdi karma veya başka bir şey arıyoruz, büyü <laughs> arıyoruz falan derken köpek çıkıyor. Ve danışana sordum, dedim böyle böyle bir köpek görünüyor. Sana tanıdık geliyor mu bu diye. Dedi ki bu bizim köpeğimizdi dedi. Birkaç yıl önce işte, yani çok uzun olmayan bir süre önce, birkaç yıl derken 1 veya 2 yıl geçmiş aradan. Köpeğimiz hasta oldu dedi ve abim onu aldı, evin çok uzağına götürdü ve bıraktı. Şimdi <laughs> burada yani biz karma veya vebal ararken hep insanların insanlara yaptıklarını aslında değerlendiriyoruz ya, işte her zaman öyle değil. Çünkü karma veya vebal sadece insanları kapsamıyor. Bizim diğer canlılara yaptıklarımız da bir vebal ve bir karma oluşturuyor. Hem de bazen insanlardan daha çok. Neden? Çünkü bir insan derdini anlatabilir. Eğer siz birisine bir kötülük yaptıysanız size ulaşabilir. İşte eğer daha büyük bir şeyse, resmi bir olaysa, değil mi? Resmi mercilere başvurabilir ama köpek ne yapsın yani? Üstelik bu köpek, yani sizin köpeğiniz, sahiplendiğiniz köpeğin sizin ailenin ferdinden farkı yok ki. Ha çocuğunuzu bırakmışsınız sokağa, ha köpeğinizi bırakmışsınız sokağa. İkisi de sizin elinize bakıyor ve ikisi de ne olduğunu anlamıyor.
Burada vebalin alası var arkadaşlar. Bu açıdan bugün yarın bizim vereceğimiz karar bu sahipsiz köpeklerle ilgili, ülkemizdeki olayla ilgili zannetmeyin ki bir şeylere sebep olmayacak. Mutlaka olacak. Göreceksiniz, mutlaka olacak. Biz Avrupalı insanlar gibi değiliz. O yüzden İstanbul'daki kedilerin belgesellerini yaptılar ve bütün dünya izledi. Hayran hayran izledi. Nereden nereye geldik yani? Lütfen kendimizi şaşırmayalım. Tabii ki bugün olan olay çok şey değil yani tabii. Dışarıdaki hayvanların da halleri çok iyi değil ve böyle olmaması lazımdı. Ama bizim yaptığımız bir kabahati yine onlara çektirmemeliyiz. Mutlaka başka bir çözüm bulmalıyız. Şimdi bir şey daha anlatacağım size. Bu da bir vizyon arkadaşlar. Hani biraz bu konulara meraklı insanların farklı bir bakış açısı kazanacağı bir vizyon. Düşünün ki bizim dünya, fiziki dünya bir kare alan. Değil mi? Zaten dörtle ifade ediliyor en çok. Ezoterizmde ve okültizmde dört deyince fiziki plan akla geliyor. Neden? Çünkü her şeyimiz dörtlü bizim. İşte dört mevsim var, dört yön var vesaire vesaire. Şimdi öte plandan fiziki plana bir ruh gelirken bu kare alanın yani çitli olduğunu, sınırlı olduğunu düşünün. Tam sınırı atlarken aslında bir surete bürünüyor. Ondan önce böyle bir sureti, fiziki bir görünümü yok zaten. Fiziki görünümü bu yerde kavuşuyor. Ve bu çiti atlama esnasında bazıları köpek oluyor, bazıları kedi oluyor, bazıları bambaşka bir şey oluyor, bazıları da insan oluyor. Hatta iki kardeş bile ikisi aynı anda çiti atlarken, yani fiziki plana gelirken aynı ruh bunlar bakın, aynı aile. Bir insan bir köpek oluyor ve aynı ailede buluşabiliyorlar. Ben size başka bir şey söylemiyorum. Yani bu vizyonu düşünün. Bu bir vizyon. Neden, ne anlatmaya çalışıyor? Diyor ki ruh ne insandır, ne köpektir, ne tırtıldır. Ruh ruhtur. Onun herhangi bir sureti yok. Ruh bir bilinç derecesidir ve bazı ruhlar bazı deneyimlerde, fiziki deneyimlerde daha düşük bilinç derecesine, daha düşük formlarda, daha farklı formlarda deneyim yaşıyorlar. Bazıları da daha yüksek. Niye? Çünkü farklı deneyimlere ihtiyacı var. Biz şu anda mesela insan suretinde olan ruhlarız. Biz ruhuz ya, biz insan değiliz ki, biz insan suretini deneyimleyen ruhlarız. Ve buna göre diğer hayvanlardan daha yüksek bir sorumluluğumuz var. İşte bu sorumluluğu iyiye mi kötüye mi kullandığımızda bizim sonraki gelişimimizi etkileyecek.
Kendimizi böyle diğer canlılardan koparamayız. Yani bu yeryüzü evrim boyunca da zaten bizi bütün canlılarda bir zincirin bir halkası olarak üretmiş, yaratmış yani. Yaratmış ve bu o kadar güzel gösteriliyor ki tarot kartlarında mesela. Hayvanlarla insanların yakınlığı işlenirken aslında insanın içgüdüsel hayvansal tarafı işlenirken bunu köpekle sembolize ediyorlar. Orada başka bir hayvan yok bakın. Değil mi? Yani Joker kartı tarotun en önemli kartıdır ve bütün potansiyelleri içerir. Çünkü Joker her şeye dönüşebilir. O insan yolculuğunun hem başıdır bu fiziki planda hem de sonudur. Çünkü o sürekli bir döngü halinde çalışır ve orada yanında bir köpek var. Ve köpek, Joker o kadar ahmak ki, o kadar bilgisiz ki köpek onun içgüdüsel tarafı aslında. O köpek olmasa Joker zaten yoluna gidemez yani daha başında yürüyemez. Burada köpeğin seçilmesi çok önemli. Çünkü gerçekten de insan evriminin, medeni evriminin, medeni gelişimin başından itibaren biz dostuz. Köpek bizi seçmiş, biz de onu seçmişiz. Bir yerde onu terk edemeyiz. Eğer onu terk edersek kendi parçamızı terk etmiş oluruz. Kendimize ihanet etmiş oluruz. Evet, o yüzden hayvanlar, özellikle evcil hayvanlar, çünkü onlarla çok yakın bir bağ kuruyoruz. Yani küçük bir çocuk gibi her şeyi anlıyorlar yani. O yüzden onlara karşı gerçekten çok büyük sorumluluğumuz var. Bize kim olduğumuzu hatırlatıyorlar ve onlardan koptuğumuzda gerçekten doğadan kopmuş oluyoruz. Ben bugün bakıyorum mesela, hayvanlardan nefret edenlerin mutlaka psikolojik çok derin sorunları var. Gerçekten hayvandan nefret ediyor. Tiksiniyor yani. Şimdi burada dini şeylere girmek istemiyorum ama bazı biliyorsunuz mezhepler var. Ben onların da çok yaygara kopardıklarını düşünüyorum. Hani şu köpeğe dokunamayanlar var ya. Onların da bu işte çok yaygaracı olduklarını gerçekten düşünüyorum yani. Fırsat bu fırsat diyerekten. Evet. Görülerde arkadaşlar çok fazla kedi köpek yavrusu var. Neden? Ben size söyleyeyim. Biz kendi yavru halimizi, çocukluk halimizi 2 yaş, 3 yaş, 4 yaş çok baskın olarak kedi köpek olarak görselleştiriyoruz. Çünkü biz daha orada insan değiliz. Yani kedi köpek neyse biz de oyuz aslında. Bilinç olarak.
Yani bakın, yani zihnimiz bu bağlantıyı mantıken kurmuyor. Hayır, onu direkt biliyor. Çünkü zaten böyle. Yani rüyalarınızda siz böyle kedi, köpek, yavruları özellikle gördüğünüzde bilin ki bunlar kedi, köpek falan değil, bu sizsiniz. Çünkü oradaki ruh seviyemiz, bilinç seviyemiz aynı. Size küçük küçük katkılar yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda rüyada dev, rüyada antik kıyafet, rüyada zenci, rüyada UFO gibi şeyleri belki açıklamayı deneyeceğim arkadaşlar. Bunlar da sizin işte biraz kendi rüyalarınızı yorumlamada çok önemli semboller olduklarını düşündüğüm için vermek istediğim şeyler. Evet. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ben bazı şeyleri biliyorsunuz ki 2 yıl evvelinden, hatta bazılarını 10 yıl evvelinden yaşıyorum, görüyorum. 2 yıl evvel tam işte Nisan ayının başındaydı. Yani tam 2 yıl kadar önce. Eşime dedim ki içimde bir şey var yani. Bir köpek almamız lazım. Bu köpeği de barınaktan almamız lazım. Dedi ki ya işte çok hareketliyiz, yapamayabiliriz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz falan. Beni birazcık vazgeçirmeye çalıştı. Yani bekledi aslında ne kadar gerçekten istiyorum diye. Ben İstanbul'a gittim, geldim. İçimde hala barınaktan köpek alma isteği oluşuyor. Dedim ki yok, biz barınağa gideceğiz ve köpek alacağız. Ve gittik gerçekten bir tane yavru aldık. Eve getirir getirmez çok hasta olduğunu öğrendik. Gençlik hastalığına yakalanmış. Biliyorsunuz ki yaşamıyorlar. Elimizden geleni yaptık. Bildiğimiz bütün şifaları yaptık. Bildiğimiz bütün ilaçları kullandık ve yaşattık. Bugün işte 2 yaşında Zoe. Sonra tabii ki ben rüyalarımı hep kaydettiğim için böyle geriye dönük bir baktım ki Zoe biz almadan 1-2 yıl evvelinde tam olarak yine barınağa gitmişim ve tam olarak Zoe'yi almışım. Tarif etmişim köpeğimizi arkadaşlar. Tarif etmişim. Şimdi tabii ki bu 2 yıl önceki olayı bugün ben şöyle anlamlandırıyorum. Bazı şeyleri tabii önceden görüyoruz. Ama bazı şeyleri sadece hani rüyamda gördüğüm olayı değil de hani yaptıklarımız da aslında geleceğin prodüksiyonları, ön gösterimleri gibi oluyor. Burada da bu yoğun işte mutlaka almalıyım, mutlaka almalıyım, barınaktan köpek almalıyım olayının da bugünkü gündemimizin ön gösterimi olduğunu düşünüyorum. Yani bugün eğer 2 yıl evvel almasaydım zaten bugün barınağa gitmiş ve bir tane almıştım zaten. Şimdi önceden yapmış oldum onu. Anlatabiliyor muyum? Ricam o ki eğer benim gibi düşünüyorsanız İmkanınız varsa, çünkü gerçekten büyük sorumluluk ve komşularla başınız derde girebiliyor, işte ne bileyim sosyal hayatınız kısıtlanabiliyor ama bunun karşılığında o kadar çok avantajı var ki size vereceği o kadar çok iyi şeyler var ki ve onun size vereceği ve sizin ona vereceğiniz her şeye değiyor arkadaşlar. İşte böyle bir imkanınız varsa gerçekten gidin ve bir tane sahiplenin ya. Sahiplenin. Yani daha ne diyeyim? Yapabiliyorsanız yapın. Çünkü burada bireysel olarak yapabileceklerimiz gerçekten var. Evet, böyle yani. Görüşürüz arkadaşlar.